Ya arkadaş bak, sen Kemalist olabilirsin. Sen Atatürk'e Tanrı de, peygamber de ya da bir başkası ne dersen de. Emin ol hiç umurumda değil. Benim itirazım şu. Bu okullar bizim vergimizle yapılıyorlar. Bu okullarda dağıtılan bedava kitaplar bizim paramızla alınıp dağıtılıyorlar. Bu okullarda ders veren hocalar, öğretmenler bizim vergimizle maaş alıyorlar. O heykeller, o süslemeler, o Kemalist ibadetinin ritüellerini sağlayan alet, edevatlar benim paramla alınıyor. Ve sen bu ülkenin çocuklarını alıyorsun, tertemiz çocuğu alıyorsun, bu okullarda müşrik olarak yetiştiriyorsun. Paçavraya çevirip geri veriyorsun milletin çocuğunu. Buna hakkın yok. Ha şunu diyebilirsin. Kardeşim, bu okullar Kemalizmin ideoloji ve inkar kampları. Bu okullar Kemalizm dininin ideolojisinin kamplarıdır. İsteyen göndersin dersin, vergileri de onlardan alırsın sadece. Ama bana alternatif gösterirsin. Bana bu kampların inkar ve asimilasyonun olmadığı okullar yapmak zorundasın. Ben de vergi veriyorum ya. Ben de askerlik yapıyorum. Buna hakkın yok kardeşim. Şimdi buna bir duyarlı insanların tepki göstermesi lazım. Ya biz ne yapacağız abi ya? Biz kime gideceğiz? Çocuğunu göndermesen suç işliyorsun. Bu millet ne yapacak abi? Bak çocuğunu göndermiyorsun, suçlu oluyorsun. Çocuğunu gönderiyorsun, müşrik yapıyor. Tertemiz çocuğu paçavraya çeviriyor.